Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size kimsenin anlatmadığı çok gizli bir mock-up e, videosu yapacağız. Gelin hep beraber bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşlar Canva'yı açıyoruz. Buradan fotoğraflar kısmından bir tane mock-up seçeceğiz, tamam mı? Bu biz şu anda hazırladık da siz istediğinizi seçebilirsiniz. Şunu silelim. Çerçeve mock-up'lar var. Daha çok değiştirebilirsiniz bunları. Genel olarak da bu şekilde bir genelleme arayabilirsiniz kendinize. Burada bayağı var. Mesela hangisini yapalım? Şuradan bir tane resim seçelim. Arkadaşlar resim bu. Burada duracak. Daha sonra resme bir kere tıklıyoruz. Düzenle diyoruz. Burada uygulamalar kısmında mockups var. Buna tıklıyorsunuz. Resmin üstüne eğer resim boştaysa siz resme gene tıklayın. Burada resim gözükecek. Bir kere üstüne basıyorsunuz. Hani oldu da buradakileri istemediniz. Burada hazırda var zaten. Ama oldu burada beğenmediniz. İnternetten farklı bir yerden farklı bir mockup buldunuz. Hemen alıp bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Buldunuz. Şu anda o kendi ayarlıyor. Bu alanı ayarlayacak. Şu anda ayarladı. İşte size burada şunu soruyor. Ee, elbisenin üstüne yapabilirsiniz. İşte burada e, sandalyenin olduğu bölgeye yapabilirsiniz. Kalemin üstüne yapabiliyorsunuz. Burada o avantajlarınız var. Biz burada bu tableti seçeceğiz. Daha sonra fotoğraflar kısmına geliyoruz. Buradan herhangi bir fotoğrafı alıyoruz. Ama ne yapmadık? Tabii burada benim hatam var. Kusura bakmayın. Önce seçeceğiz. <clears throat> Yeniden yapsın arkadaşlar. Orada benim hatam oldu. Seçmeden yaptığım için oldu. Önce seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, yapacağız. Onayla diyoruz. Daha demin onaylamadık çünkü. Arada oluyor böyle şeyler. Bu arada. Evet, onaylandı şu anda. Fotoğraflar kısmına gidiyorsunuz. Resmimizi şuraya önce koyalım.
Şöyle bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve basit. Daha deminki benim hatamı göz ardı edersek çok hızlı bir şekilde saniyeler içinde bu şekilde bir resim yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir görsel hazırlayabiliyorsunuz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı açıklama kısmına bekliyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.